Tükenmiş hayatımın tozu bile kalmadı ne acı. Viran olmuş yüreğim ıssız ve sessiz kaldı. Tükenmiş umutlar ve hayaller bir an her şey anlamını yitiriverdi. Yıkılmış, un ufak olmuş kalbimin külleri savruluverdi. Boynum bükük kalıverdim yaban ellerde. Şimdi daha iyi anlıyorum ki ömrüm tükendi. Sarmış bedenimi yaşananlar, yaşanmışlıklar tüketti. Bedenim yorgun ve bitkin, kalbim ise parçalara bölündü bitti. İnanmış yüreğim sahte sevgilere, yalan olup uçup gitti. Bir daha yedi yüreğim darbe, vuran vurana gitti. Ömrümce unutmam, unutamam yüreğim, kor oldu bitti. Neden diye sordum kendime. Yüreğim çünkü çok sevdi. Tükettin be hayat, ne bıraktın bende? Ömrümden aldığın bir günde on yılım gitti benden. O kadar yorgun ki yüreğim, her şey yerle yeksan oldu bende. Sana verdiğim en değerli hazinem, yüreğimdi bende. Hançeri saplasaydın eğer yüreğime, bu kadar canım yanmazdı. Aldattın yüreğimi, yok ettin hayallerimi, aldın umutlarımı da. Hadi mutlu ol, mutlu yaşa. Sen şimdi yok ettin beni de. Yalan sevdanın peşine düştün, yüreğim yıkıldın işte. Sensizlik o kadar zor olsa da katlanırım sensizliğe. Kalbim kırık dökük olsa da yüreğim bürünüverir sensizliğe. Hadi kalk, topla yüreğimin kırık parçalarını da gidelim yalnızlığa. Hoşça kal sevdam, ben alışırım, üzülsem de sensizliğe.